Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış, bir yokmuş. Çok ama çok uzak bir ülkede kar gibi beyaz tenli, kan gibi kırmızı dudaklı ve gece gibi siyah saçlı bir kız çocuğu dünyaya gelmiş. Annesi ona Pamuk Prenses adını vermiş. Ne yazık ki Pamuk Prenses'in annesi küçük yaşta ölmüş ve kral başka bir kadınla evlenmiş. Üvey anne son derece güzel ama kibirli ve kötü kalpliymiş. En çok da güzelliğiyle övünürmüş. Her gün sihirli aynasına sorarmış. Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada? Ayna hep hayır kraliçem, siz en güzelsiniz dermiş. Ama Pamuk Prenses büyüdükçe güzelliği artmış ve bir gün ayna şöyle demiş. Kraliçem, güzelsiniz ama Pamuk Prenses sizden daha güzel artık. Kraliçe öfkeden deliye dönmüş. Bir avcıyı çağırıp Pamuk Prenses'i ormana götürmesini ve onu orada bırakmasını emretmiş. Avcı kıza kıyamamış, ormanda serbest bırakmış. Pamuk Prenses ormanda uzun uzun yürümüş. Yorulup tam düşerken küçük, sevimli bir kulübeye rastlamış. İçeri girmiş. Her şeyin minyatür olduğunu görmüş. Orası yedi cücelerin eviymiş. Cüceler akşam eve dönünce Pamuk Prenses'i görmüş ve çok şaşırmışlar. Ama onun tatlı ve zararsız biri olduğunu fark edince kalmasına izin vermişler. Pamuk Prenses onlara ev işlerinde yardım etmiş. Karşılığında da orada kalmış. Ancak kötü kalpli kraliçe aynasına yeniden sorduğunda ayna yine Pamuk Prenses'in daha güzel olduğunu söylemiş. Kraliçe Pamuk Prenses'in hala yaşadığını anlayınca ona kötülük yapma planları için 3 kez kılık değiştirip kulübeye gitmiş. Planlarının hiçbiri tutmamış. Çünkü her seferinde cüceler onu kurtarmış.
Ama üçüncü seferinde kraliçe Pamuk Prenses'e sihirli, zehirli bir elma vermiş. Elmayı yiyen Pamuk Prenses oracıkta yığılmış ve derin bir uykuya dalmış. Cüceler onu bir cam tabut içine koyup ormana bırakmış. Günler geçmiş. Bir gün yakışıklı bir prens oradan geçerken Pamuk Prenses'i görmüş. Yanına yaklaşmış. Ne kadar da güzel bir kız. Ne oldu acaba diye hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Gözyaşları Pamuk Prenses'in inci kolyesinin üzerine damlamış. Ve o anda Pamuk Prenses gözlerini açıvermiş. Prens onun güzelliği karşısında büyülenmiş ve ne olduğunu sormuş. Kötü kalpli kraliçenin ona zarar verdiğini söylemiş. Bundan sonra sana kimse zarar vermeyecek. Seninle mutlu, mesut bir hayat süreceğiz demiş. 40 gün, 40 gece düğün düzenlemiş. Ona yardımcı olan yedi cüceleri unutmamış. Düğünlerine onları da davet etmiş. Sizler benim en iyi arkadaşlarımsınız ve hep öyle kalacaksınız demiş. Kötü kraliçeye gelince, gerçek ortaya çıkınca sonsuza kadar cezalandırılmış. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatan Asu'ya, biri dinleyen yakışıklı prens ve güzel prenseslere, sonuncu elmamız da masal kahramanımız Pamuk Prenses'e. Külkedisi. Bir zamanlar uzak bir ülkede iyi kalpli Ella adında bir kız yaşarmış. Annesini küçük yaşta kaybetmiş ve babası başka bir kadınla evlenmiş. Bu kadın kibirli, kötü kalpli biriymiş. Üstelik 2 tane de huysuz kızı varmış. Üvey annesi ve üvey kardeşleri Ella'ya sürekli kötü davranıyorlarmış. Onu hizmetçi gibi kullanıyor, en ağır işleri ona yaptırıyorlarmış. Sobayı yakarken üstü başı kül içinde kaldığı için ona Külkedisi adını takmışlar. Günlerden bir gün saraydan herkesi heyecanlandıran bir haber gelmiş. Prens büyük bir balo verecekmiş. Tüm genç kızlar davetliymiş. Çünkü prens kendine bir eş arıyormuş. Külkedisi de gitmek istemiş elbette. Ama üvey annesi ona, "Ha ha ha ha, sen mi gideceksin baloya? Şu haline bak. Üstünde doğru düzgün elbisen bile yok," demiş.
Külkedisi çok üzülmüş ama içten içe hala umutluymuş. Balo günü gelip çattığında evde yalnız kalıp ağlamaya başlamış. O sırada odada bir ışık belirmiş. Karşısında yaşlı, sevecen bir kadın duruyormuş. Peri annesi. Evet, evet, peri annesi. Külkedisinin iyi kalbine karşılık olarak ona yardım etmeye karar vermiş.
Hiç üzülme kızım. Her istediğin olacak ve sen de o baloya gideceksin.
Demiş. Bunu duyan Külkedisi çok sevinmiş. Birkaç sihirli dokunuşla bir bal kabağını muhteşem bir arabaya, fareleri atlara çevirmiş. Eski püskü elbisesi ise göz kamaştıran bir balo kıyafetine dönüşmüş. Ayaklarına da camdan yapılmış zarif ayakkabı giymiş. Ama peri annesi bir uyarıda bulunmuş.
Gece yarısı olmadan eve dönmelisin. Çünkü büyü o zaman bozulacak.
Demiş. Külkedisi arabaya binmiş ve saraya gitmiş. Prens onu görür görmez büyülenmiş. Onunla dans etmek istemiş ve tüm gece boyunca yalnızca Külkedisiyle dans etmiş. Ama saat 12'ye yaklaşırken Külkedisi paniğe kapılmış. Prense veda bile edemeden saraydan kaçmış. Merdivenlerden inerken cam ayakkabısının teki ayağından çıkmış. Ama vakit yokmuş. Arkasına bile bakmadan uzaklaşmış. Prens onun kim olduğunu merak etmiş. Sadece elinde kalan cam ayakkabı ile ülkeyi dolaşıp o ayakkabının sahibini aramaya başlamış. Ayakkabı hiçbir kızın ayağına uymamış. Sonunda Külkedisinin evine gelmiş. Üvey kız kardeşler ayakkabıyı denemiş ama nafile. Ne kadar zorlasalar da olmamış. Prens evde başka bir genç kız olup olmadığını sormuş. Üvey anne Külkedisini gizlemeye çalışmış. Ama prens ısrar edince onu da çağırmışlar. Külkedisi utana sıkıla ayakkabıyı denemiş ve tabii ki ayakkabı tam olmuş.
Prens gülümsemiş. Onun aradığı kız olduğunu anlamış. Kül kedisinin üstü başı perişan bir halde olsa da içindeki ışığı fark etmiş. Onu saraya davet etmiş ve kısa bir süre sonra evlenmişler. Kül kedisi hayatı boyunca iyi kalpli, sevecen biri olarak kalmış. Üvey annesi ve kardeşleri ise kendi kibirlerinin cezasını zamanla bulmuş. Ve böylece kül kedisi hayalini kurduğu mutlu hayata kavuşmuş. Çünkü iyiler her zaman kazanır. Gökten 3 elma düşmüş, biri anlatan Asu'ya, biri dinleyen yakışıklı prens ve güzel prenseslere, sonuncu elmamız da masal kahramanımız Kül Kedisi'ne.